Herkese merhaba. Bugün birlikte ne yapıyoruz Ali?
Hemen ay.
Ay, <laughs> iş kazası yaşıyoruz.
Anne döktüm.
Evet, harika bir brownie kek yapıyoruz, değil mi anneciğim? Bugün oğlumla birlikte brownie kek yapacağız. Şimdi ne koyuyoruz Ali içerisine? Şeker.
De.
Evet. Bir çay, iki çay bardağı toz şeker ekleyeceğiz. Üç tane yumurtayı biz kırdık. Yumurtayı kırarken aklımıza geldi video başlatalım diye. Biz bu tarifi çok severek tüketiyoruz.
Ay.
Hemen ekleyelim. Bu arada sizler neler yapıyorsunuz?
Oo. De.
Hemen biz bunu beş dakika çırpıp geliyoruz. Ee, kek yaparken çırpmak gerçekten çok önemli.
Hmm.
Bu kısmı sakın atlamayın.
Nani. Nani.
<laughs> Şu an bütün dikkatim dağılıyor. Bu kısmı sakın atlamayın. Bol bol çırpın. Nasıl en son nasıl olması gerektiğini sizlere göstereceğim. Şimdi biz yumurtalarımızı karıştırmadan önce bir taraftan bu karışımı yapmamız gerekiyor soğuması için. iki yüz gram tereyağı ya da margarin fark etmez. Biz margarin kullanıyoruz bugün. Tereyağı da güzel oluyor ama herhangi bir farkı olmuyor yani. Bu çok oldu.
Dök.
Çok oldu değil mi anneciğim?
Dök.
Hı, bu kısmı geri koyuyorum. Biraz daha alalım. Şöyle iki yüz gram kadar olacak. Siz ölçerek yaparsanız daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. İçerisine hemen bir de iki yüz elli gram bitter çikolata ekliyoruz. Çikolata tereyağını çok affedersiniz eritmeye başladık. Tripodumda şu an bir sorun oluştu. O yüzden dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. E, margarini eritiyorum. Hemen içerisine iki yüz elli gram bitter çikolata ya da sütlü çikolata fark etmez. Ben biraz bitter biraz sütlüyü karıştırmayı düşünüyorum. Ekliyoruz. Bitter çikolata ekleyecektim ama ben bu kavanozu görüyorsunuz, fırının yanında unutmuşum. Ve çikolatalar erimiş. Tabii ki bunlar ziyan olmasın diye ilk önce bu kısmı kullanacağım.
Hmm.
iki yüz elli gram sütlü çikolata kullanacağım yani ben. Çünkü dediğim gibi ziyan olsun istemiyorum. Bildiğiniz kaşıkla kazıyarak çıkartıyorum. Yapacak bir şey yok. Sırf ziyan olmasın yani.
Hmm.
Evet, hiçbir çikolatanın ziyan olmamasının verdiği mutlulukla çikolatalarımızı eritmeye devam ediyoruz. Bu arada bu çikolata buna az, bitter muhakkak ekleyeceğim. Ben sadece yapışan, kurtarılamayacak kısmını buraya ekledim. Çünkü dediğim gibi donarsa iyice kötü olur ve ben onu kurtaramazdım. Siz siz olun. Aman dışarıda <laughs> bırakmayın çikolatanızı. Mutfak ısınmış ve benim çikolata kendinden geçmiş. Evet, bitter çikolatamızı da ekliyoruz. Ve çikolataların iyice erimesini sağlıyoruz. Sizle muhabbet ederek bir şeyler yapmak o kadar hoşuma gidiyor ki inşallah siz de zevkle izliyorsunuzdur, memnunsunuzdur. Zira bana sorarsanız ben çok mutluyum bu konudan. Çok da memnunum. Bugün oğlumla birlikteyken sizlere bu anımı da paylaşmak istedim. Aslında ben biraz da anı olsun diye biriktiriyorum. Aynı şekilde zaten sosyal medyada da paylaştığımız fotoğraflarımız da anı olarak kalıyor. Geçen gün Instagram'da arşive baktım. Yani çocuklar da o kadar küçükmüş. Ben de küçükmüşüm. Her yıl yaş alıyoruz, büyüyoruz. Yeni dersler çıkarıyoruz. Bir yıl daha neredeyse bitmek üzere. Bir yıl daha biz yaşlanıyoruz. Fakat çocuklarımız da büyüyor. O yüzden de mutluyum. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi çikolatanın yanmamasına lütfen dikkat edin. Altını açmayın. Şu şekilde göstereyim. Altı baya baya kısık yani. Şimdi en zevkli kısma geçiyoruz. Oğlumla yumurta çırpacağım şimdi. Bu da burada soğuyacak. Bunu önceden yapın ki e, yumurtanın harcın içerisine koyduğumuz zaman soğumuş olması gerekiyor. Yani soğumuştan kastım yumurtayı pişirmeyecek sıcaklıkta olması gerekiyor. Evet, bu harika bir şekilde eridi. Herhangi bir pürüz görmüyorum ben. Hemen bunu tabanı sıcak ya, şu şekilde sizlere göstereyim. Şöyle bildiğiniz tezgahın üzerine koyuyorum ki tabanı soğusun, pişmeye devam etmesin. Evet, bizim için kritik an burası. Dur anneciğim. Anneciğim dur. Şekeri şöyle bir karıştırayım, çalıştırmayacağım dur. <laughs> Şimdi oğlum harika bir şekilde yumurta çırpacak ve yumurtanın püf noktalarını anlatacak. Ali Bey'i dinliyoruz. Evet Ali Bey. Evet, sizlerleyiz efendim. Başlatın. Evet.
Aynen bu şekilde bembeyaz olacak yani. Son bir kez daha. Yoruldun mu anneciğim? O kadar kolay değil yani. Yumurta çırpmak. Tamam. Tamam, harika oldu anneciğim. Harika. Çırptık bu şekilde. Şimdi sıvıları eklemeye devam ediyoruz. Soğudu. Şöyle tencereyi rahatlıkla tutabiliyorum. O yüzden yani elimi yakmayan yumurtayı da pişirmeyecek dolayısıyla. Bu şekilde karışımı ekliyoruz. Harika oluyor yani, bunu muhakkak deneyin. Efendim anneciğim. Bu şekilde karıştırıyorum. Rengi
Anne.
harika. Evet, artık kaşık yardımıyla devam edeceğim. Şimdi son olarak kuru malzemelerini ekleyeceğiz ve bu iş bitecek. Evet, kuru malzeme olarak yarım su bardağı un ve de bir tane de
Anne, im, bir.
<laughs> vanilya ekliyoruz.
Anne, anne, bir.
Muhakkak eleyerek ekleyin. Kuru malzemeleriniz havalansın. Elenmiş bir un olmasına rağmen görüyorsunuz tortuları vardı. Elemek gerekiyor yani. Hemen kaşık yardımıyla un ve vanilya karışımını
Ay.
kek harcına yedireceğiz. Al anneciğim. Şu şekilde.
Anne,
Efendim oğlum. Tamam.
tamam.
Bir taraftan da fırınımızı açıyoruz yüz seksen dereceye. Fansız bir şekilde.
Anne.
Evet, son düzenlemeleri de <laughs> yaptıktan sonra oldu bu iş anneciğim.
Anne.
Şimdi brownie'mizin harcını döküyoruz.
Anne.
Şu kıvam on numara beş yıldız. Bu kıvamda olması lazım. Önceden ayarladığımız yüz seksen derece alt üst ayarda fırına yirmi dakika pişirmeye gönderiyoruz. Dikkatli pişirmenizi öneririm. Her fırında farklılık gösterebilir. Fırından çıktığı kokusu muazzam. Şöyle dalgalanmaları size göstermek istiyorum. Bunlar çok normal. Şöyle çatlaklarda bildiğiniz lezzet patlaması yani. Böyle çatlak olması gerekiyor bir brownie pişerken. Hemen size kesip içerisinde göstermek istiyorum. Fakat bir ilk sıcağı çıksın. Bakalım bir.
Biraz önce fark ettim ki içi pişmemiş. Benim bugün fırınım, yani biraz önce fırın yemeği yapmaya kalktım. Onda da beni hüsrana uğrattı maalesef ki. Ee, şimdi de içini pişirmemiş. Fark edince tekrar e, fırına sürdüm. Brownie cake olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. E, çökme vesaire olmadı. Zaten kabartma tozu kullanmadım. E, bu şekilde çatlaklar tamamen oluştu. Tadı çok güzeldir, inanıyorum. Ama benim bugün dediğim gibi fırınımda bir sıkıntı var yani. Sinirlerim alt üst oldu maalesef. Hemen bir soğumasını bekleyeceğim. Tamamen soğudu ve üzerine pudra şekeri ekledim ben. İçerisi hafif nemli, şu şekilde göstereyim. Hemen bir tadalım. Şöyle tattım. on numara beş yıldız. Harika olmuş. Oğlumun eli değdi ya, o yüzden galiba. <laughs> Muhakkak bu tarifi deneyin. Biz eğlencesine çektik bu videoyu. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Alttan lütfen hemen şurada hemen alttan abone ol kutucuğundan abone ola tıklayıp videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. on numara olmuş. Çocuklarla hafta sonu evinizde yapabilirsiniz. Hem aktivite olur hem çocuklarla kaliteli zaman geçirmiş olursunuz. Tavsiye ederim.